Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar drone kameralarıyla birlikte birini yakalamaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte drone kamerayla birlikte Pou'yu yakalamaya çalışıyoruz arkadaşlar. Pou'yu hepiniz biliyorsunuzdur. Yani daha önce sanırım mutlaka Pou'yu bir kere oynamış veya bir kere görmüşsünüzdür. Yani sağda solda bir yerde görmüşsünüzdür diye düşünüyorum. Bugün sizlerle birlikte drone kamerayla birlikte Pou'yu yakalamaya çalışacağız. Bakalım başarılı olacak mı? Bakalım başarılı olabilecek. Bakalım başarılı olabilecek miyiz dostlarım? Hepiniz videoma hoş geldiniz. Daha çok bu şekilde video istiyorsanız ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yıllar önce bu Pou'nun oyunun çıktığı zamanlarda hiç böyle bir video çekeceğim aklıma gelmezdi. Aslında video çekeceğim bile aklıma gelmezdi ama bugün dediğim gibi drone kamerayla birlikte Pou'yu yakalamaya çalışacağım. Hayat gerçekten garip arkadaşlar. Neyse bakalım gerçekten Pou'yu yakalayabilecek miyiz? Daha fazla tutmak istemiyorum. Eğer kanalıma abone olup videoyu beğendiyseniz hadi başlayalım arkadaşlar. Drone'u uçuralım. Bakalım neler göreceğiz. Şu anda havalandırdım ve bakalım drone'la bugün gerçekten Pou'yu yakalayabilecek miyiz arkadaşlar. Yani Pou bu aralar nedense sağda solda gözükmeye başlamış dostlarım. Yani böyle ama normal bir Pou değil arkadaşlar. Biliyorsunuz ben böyle normal drone kamerayla birilerini yakalamaya çalışmıyorum. Ama böyle Pou gene böyle bir şeyler yapmış arkadaşlar. Lanetli bir Pou'ya dönüşmüş. Neden bilmiyorum. Yıllar önce o Pou'yu çok besledim, büyüttüğüm zaman da bir sürü şey yapmıştım. O Pou oyununu ben de oynadım. Ki eminim aranızda hepiniz neredeyse oynamıştır arkadaşlar. Dediğim gibi veya oynayan bir arkadaşı vardır kesinlikle. Çünkü gerçekten belki de o dünyada o oyunu bilmeyen çok az kişi vardır arkadaşlar. İlk oyunlardan biriydi çünkü gerçekten mobil olarak. Neyse bugün detaylı bilgi vermeye gelmedim. Bugünkü bizim amacımız oradaki o beslediğimiz Pou karakteri var ya. O böyle bir mutasyon geçirmiş arkadaşlar. O sırada drone'la geziyorum bu arada. Sizin de gözünüz burada olsun. Çünkü ben arada kameraya bakarak konuştuğum için dostlarım bazen kaçırıyorum yani. Bazı şeyleri göremiyorum burada. Siz yorumlara yazın gözümden bir şey kaçarsa. Neyse dediğim gibi bugünkü amacımız arkadaşlar o Pou mutasyon gibi bir şey geçirmiş dostlarım. Ve ondan sonra da bir şeyler olmuş. Bilmiyorum ne olduğunu ama böyle insanlara sataşmaya başlamış. Böyle şeytani bir mutasyon geçirmiş arkadaşlar. Kötü bir karakter olmuş. Yani Pou karakteri insanlar neler yapabilir bilmiyorum ama gerçekten Pou, hatta Bu diye bir şey olmuş adı. B O U mu öyle bir şey olmuş adı. Pou exe mi olmuş? Exe de olmuş olabilir arkadaşlar. Genelde biliyorsunuz böyle Sonic Exe falan da vardı. Böyle karakterler kötüleştiği zaman, bunların kötü hali şeytan ikizi olduğu zaman da bunlar genelde Exe, nokta exe olarak çıkıyor. Sanırım Pou da öyle çıkmış arkadaşlar. Çok bir şey araştırmadım. Sadece merak ettim, böyle sağda solda gördüm arkadaşlar. Hemen ben de videosunu çekmek istedim. Bakalım drone ile etrafta görmek istedim. Ee, daha önce insanlar drone çünkü onu aramışlar. Bazı bulanlar var. Ben de bulmak istiyorum. Her neyse. Şimdi bakın burada genelde Pou böyle arkadaşlar yeşillik, böyle sulu alanlar mı diyeyim, böyle ne bileyim yağmurun çok yağdığı yerleri seviyormuş. Yani tamamen yanlış da olabilir. Ben sadece bunları internetten okuduğum şeyler arkadaşlar. Yani gerçekten Pou'nun neresini sevdiğini bilemem. Nasıl yerler sevdiğini bilemem ama o yüzden buralara geldim. Yani buralarda da Pou'yu görebilir miyiz bilmiyorum. Daha önce yani dediğim gibi gene internetten okuduğum şeylerle söylüyorum arkadaşlar. İnternette okuduğum bilgilere göre Pou'nun bu mekanlarda, yani buralarda bir ara gözüktüğü söylenmiş. Hatta çok fazla da şey almış arkadaşlar. Bakın şu dere gibi bir yer var ya, şu an zoomlamışımdır orayı. O de, ne deresi ya o <laughs> işte çukur sulu yer neyse artık. Buralarda daha önce gözükmüş arkadaşlar. Buradan daha doğrusu su içerken gözüktüğü
Ne dair bir şey okudum, yorum okudum arkadaşlar internette. Bilmiyorum. Dur, ne oluyor lan drone'a? Geri çek bakayım. Alo? Abi şarjım yok. Bir dakika. Drone'u şu an ben kontrol edemiyorum arkadaşlar. Bir şey oldu drone'a. Alo? Abi ne oluyor? Drone bozuluyor arkadaşlar. Ne oluyor ya? Aa, düzeldi. Heh. Geldi, tamam. Geldi az önce. Sanırım sinyal kopuyor arkadaşlar. Olabilir, tamam, olabilir. Böyle şeyler olabilir arkadaşlar. <laughs> Allah Allah. Korktum az önce, drone'u kontrol edemiyorum. Böyle ekran bozuluyor. Sanırım şey sinyal koptu. Olabilir böyle şeyler. Olabilir yani. Pou'nun böyle bir yeteneği var mı bilmiyorum. <laughs> Daha önce dediğim gibi arkadaşlar Pou'yu ben sadece telefonda oyun oynadım yani. Pou sadece bir oyundu benim için. Yani böyle şeyler yapabiliyor mudur bilemem. Slenderman gibi. Şu suda olabilir mi acaba? Şuraya yaklaş bakayım. Burada da yok. Hmm. Ya burada yani hemen buradaki konumda su içtiği söylenmiş arkadaşlar. Bir tek su içebileceği yerler buralar. Ve hani bilmiyorum abi, ben niye ben mi göremiyorum? Aa, bir sürü kuş var burada. <laughs> Kuş mu ördek mi ne onlar ki acaba? Kuştur herhalde. Bir ördek de olabilir. Hiçbir fikrim yok. <laughs> Neyse bizim amacımız Pou'yu aramak. Abi Pou'yu bulamayacak mıyız gerçekten? Ben Pou'yu bulmak istiyorum. Şöyle ufak. Aa bak gene gidiyor. Alo. Abi ne oluyor benim kamerama ya? Drone bozuluyor arkadaşlar durduk yere. Ya da benim kameram bozuluyor, anlamadım. Hiçbir yerde çarp... Aa, düzeldi. Heh, düzeldi. Hiçbir yerde çarpmadım drone. Niye kendi kendine böyle şeyler yapıyor ki? Abi benim yani internette bulduğum konum buradaydı ya. Döndür bakayım. Şöyle bilgisayardan da konumu takip ediyorum bu arada arkadaşlar. Ben bilgisayardan da şu an konuma bakıyorum ama yani tam konumdayım şu anda aslında. Ve anlamadım ki. Neden burada değil peki? Acaba sadece geceleri mi çıkıyor? Gece de drone uçuramıyorum ki. Gece drone uçurduğum zaman hiçbir şey gözükmüyor abi. Karanlık. Ya Allah Allah. Ama bazı videolar izledim arkadaşlar. Bazı yabancı YouTuber'ların videolarını izledim. Onlar buralarda buluyordu Pou'yu. Hatta sabah görüyorlardı. Ben niye göremiyorum? Abi benim de karşıma çık. Ben de video çekiyorum ya. <laughs> Ben de görseydim keşke. Abi neyse ya. Dur bakalım, elbet bulacağız. Yani elbet bir yerde karşıma çıkacak arkadaşlar. Ha, belki siz like atmadınız diye çıkmıyordur. Bir like atın bakayım arkadaşlar video. Herkes bir aşağıdan video like atsın. Belki like atmadınız diye karşımıza çıkmıyordur. Şurada olabilir mi? Yok. <laughs> Belki siz like atmadınız diye karşımıza çıkmıyordur arkadaşlar. Aşağıdan herkes belki unutmuşlardır. Yani unutmuşsunuzdur diye düşünüyorum. Herkes bir baksın, kontrol etsin, like atmış mı? Like atmadıysanız atın. Bakalım o zaman karşımıza çıkacak mı? Çünkü böyle karakterler biliyorsunuz böyle like seviyor, abone seviyor. Orada. Orada. Abi orada. Orada gördüm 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 arkadaşlar, bakın dedim. Like atmadınız diye çıkmamış orada. Bakın. Bir dakika, drone'u yakınlaştırıyorum arkadaşlar. Az önce zaten editte yakınlaştırmışımdır ben onu. Ama şu an aşağıda gördünüz mü? Aa, evin arkasında gidiyor. Arkadaşlar evin bak bak bak.
Evin arkasına doğru gitti. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Ana, Pou gerçekten ilk defa gerçek hayatta Pou'yu görüyorum arkadaşlar. Daha önce gerçek hayatta gerçekten Pou'yu görmemiştim. Ana, çok garip ve çok sıcak. <laughs> Terliyorum. Allah çok sıcak. Abi Pou'yu ben de şaşırdım şu anda arkadaşlar. Hep yani Pou bana zarar verir mi bilmiyorum dediğim gibi. Abi ben ne kadar terlemişim öyle ya. Parlıyorum şu an kesin kamerada arkadaşlar. Çok sıcak. Neyse. Peki nereye gitti Pou şu an? Acaba orada yine su mu içiyor? Aa! Sanırım hani su içiyor falan dediği yorum okumuştum ya arkadaşlar. Hatta onu bulabilirsem videoya koyarım. Su içiyor diye bir yorum okumuştum arkadaşlar. Onu sanırım yani o su, bu su. Yani <laughs> o içtiği, su içtiği yer sanırım burada, burası arkadaşlar. Ama şu an nereye gitti bilmiyorum. Az önce evin arkasına doğru gitti. Saklandı sanırım veya beni görmemiştir diye düşünüyorum. Drone'u göremez. Küçücük bir şey drone arkadaşlar. Zaten gördüğünüz videonun başında. Şu kadarcık drone havada zaten hiç gözükmüyor bile yani. Onun görebileceğini sanmıyorum ama nereye gitti peki şu an? Neyse en azından gördük. Pou buralarda bir yerlerde. Bakalım. Gerçekten Pou videoları hoşunuza gidiyorsa arkadaşlar daha çok Pou videosu çekebilirim. Yani ne yapabiliriz bilmiyorum ama bir şeyler yapabilirim diye düşünüyorum. Daha fazla Pou videosu istiyorsanız mutlaka videoyu beğenmeyi ve yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Şimdi dön bakayım şu tarafa. Belki bu taraflara doğru gitmiştir. Buralara doğru gidelim. Ee, yani bilmiyorum nereye gitmiş olabilir. Yani evin arkasına doğru gitti. Sonra kayboldu. Nereye gittiğini bilmiyorum. Dön bakayım. Şu sağa dön, sola dön. Aşağı bak, yukarı bak. Ne bileyim abi, yok, sağa dön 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 dön. Buraya dön. Sağa dön. Dön. Hala sağa dönüyorum. Az önce sola dönüyormuş <laughs> birazcık. Sağa dön. Sağa dön. Bakalım. Allah Allah. Abi nerelere gitti ya? O, acaba o ev az önce hani bir evin arkasına saklandı ya arkadaşlar gördüğümüz zaman. Acaba o evde mi yaşıyor Pou? Pou'nun evini bulmuş bulmuş olabilir miyiz? Olabilir. Pou'nun gerçekten kendi evini bulmuş olabiliriz arkadaşlar. Yeni mi aldı acaba? Oo, oradaymış ya. Arkadaşlar. Aşağıda gördünüz değil mi? Az önce ben son anda gördüm. Aşağıda gördüm ama o Pou'nun gözleri neden kırmızıydı? Bir dakika. Abi ka- kameram bozuluyor yine. Abi drone bozuluyor yine. Bir dakika. Çek drone'u çek. Kontrol edemiyorum. Gel. Drone'u getiremiyorum. Git. Bir şey yap. Drone tepki ver. Hah. Arkadaşlar az önceki gördüğümüz Pou'nun neden gözleri kırmızıydı? Lanetli Pou falan olabilir mi? Gel, olabilir. Niye gözleri kırmızıydı? Ben öyle, öyle bir yorum okumadım hiç. Abi bir dakika. Kırmızı gözlü Pou değil. Ben hiçbir yorum okumadım arkadaşlar. Bakıyorum şu an ama hiç öyle bir yorum okumadım ben daha önce. Oğlum bir dakika. Kapat drone'u çağır. Drone zaten bozuluyor. Bir şeyler oldu drone'a. Arkadaşlar ben hiç yorumda yani bilgisayarda yorumlar okuyorum. Bir dakika şunu kapat bakayım. Okuduğum site gözükmesin. Ben bilgisayar açık bakın arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bilgisayardan yorumlar okuyorum. Ve ben hiç kırmızı gözlü Pou diye bir yorum. Bir dakika bir daha aç bakayım. Hayır ya. Abi ben hiç kırmızı gözlü Pou'dan bahseden birini görmedim. Acaba ilk defa biz görmüş olabilir miyiz? Kırmızı gözlü bir Pou vardı arkadaşlar. Gördünüz değil mi az önce? O kim? Abi bil, bil, yani bilmiyorum, siz biliyor musunuz ama ben hiç araştırayım yani bu, bilmiyorum, görmedim öyle bir şey, öyle bir yorum da okumadım. Kimse daha önce kırmızı gözlü bir Pou görmemiş ve ben az önce eğer yanılmıyorsam gördüm.
Kimdi peki o? Kırmızı gözlü Pou. Abi o kimdi o zaman ya? Benim gördüğüm bilmiyorum. Arkadaşlar gerçekten bilmiyorum. Siz biliyorsanız lütfen yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Pou'yu gördük. Tamam, normal bir Pou gördüm. Ama o kırmızı gözlü şey neydi bilmiyorum. Neyse, daha fazla bu şekilde video istiyorsanız mutlaka videoyu beğenip yorumlar kısmına istediğiniz videoları yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ve videoyu kaçırmamak için de kanalıma abone olun. Ve lütfen bana yardımcı olun. O kırmızı gözlü Pou neydi? Ve kim o? Bilmiyorum. Pou muydu? Başka bir şey miydi? Kırmızı gözlü bir şey gördüm sadece. Pou'ya benziyordu. Anlamadım arkadaşlar. Neyse. Umarım videomu beğenmişsinizdir dediğim gibi arkadaşlar. Bundan sonraki videolarımı kaçırmamak için bundan sonraki Pou videosu çekersem eğer siz severseniz çekeceğim arkadaşlar. Çekersem onları da kaçırmamak için şuradan kanalıma abone olabilirsiniz. üç tane farklı video çıktı dostlarım. Eğer izlemediğiniz bir video varsa tıklayın ve izlemeye devam edin. Ben de sizin için ne yapacağım? Video çekmeye devam edeceğim. Kendinize iyi bakın dostlarım. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.